Merhabalar. Önceki videomuzda Zoom'un bilgisayar uygulamasının sistemini bilgisayarımıza kurmayı, burada giriş yapmayı ve menülerin kısaca tanıtımını göstermiştik. Şimdi burada bir toplantı oluşturma, bu toplantıya öğrenci davet etme ve toplantıyı yönetme kısımlarını göstereceğiz. Başlat menüsüne Start Zoom yazmaya başladığımda çıkan uygulamayı seçiyorum. Daha önceden giriş yaptığım için sistem beni hatırlıyor. Her, yeniden giriş yapmama her defasında gerek kalmıyor. Şimdi buradaki seçeneklerde New Meeting, Join, Schedule ve Share Screen alternatifleri arasında bir video takvimlememize, bir toplantı takvimlememize yarayan Schedule'ı seçiyorum. Burada dersimin adını vererek başlıyorum. Dersimin adını yön eylem araştırması bir tire dördüncü sınıflar A şubesi yedinci ders ve ikinci oturum olarak tanımlıyorum. Bunun sebebi profesyonel olmayan bedava sürümde Zoom'un bize yalnızca kırk dakikalık toplantılar, dersler tanımlamamıza izin vermesi. Şimdi bu toplantı için bir tarih belirliyorum. otuz bir Aralık Salı günü saat dokuz otuzda başlamak üzere dersimi tanımladım. Dersin süresini kırk beş dakika olarak seçtim ve burada zaman diliminin ülkeme uygun olduğundan emin oldum. Aşağıda Meeting I D kısmında Personal Meeting I D'yi seçtim. Böylece öğrencilerim her zaman aynı bağlantı adresi üzerinden derse katılım sağlayabilecekler. Katılımları kolaylaşacak. Toplantıdan düştüklerinde, internet bağlantıları kesildiğinde veya mola verildiğinde sonraki oturumlara her zaman aynı bağlantı üzerinden rahatça devam edebilecekler. Ben ekran paylaşarak ders yapacağım için kendi videomu kapattım. Katılımcıların ise videosunun açık olmasını istediğim için bunu açık bıraktım. Daha sonrasında Audio seçeneğinde sadece bilgisayardaki sesleri ve şu anda konuştuğum için haliyle mikrofonundaki sesleri paylaşmayı seçtim. Aşağıda Advanced Options içerisinde de Enable Join Before Host ve Automatically Record Meeting on the Local Computer'ı seçerek katılımcıların ve öğrencilerimin benden önce derse katılıp beni bekleyebilmelerini ve bu videoyu kay-, kaydederek sistemime ve daha sonra da Google Classroom gibi ortamlarda paylaşarak dersi rahatlıkla tekrar edebilmelerine yardımcı oldum. Şimdi Schedule'ı seçerek toplantımı takvimledim.
Beni Google takvimlerine yönlendirdi. Burada herhangi bir işim yok. Sayfayı kapatıyorum. Yukarıdaki ana sayfa sekmesi yerine bu kez Meetings, toplantılar sekmesini seçtim. Burada daha önceden takvimlemiş olduğum derslerimi de görebiliyorum. sekiz kırkta başlayan ilk oturumum ve dokuz buçukta başlayan ikinci oturumum var. Varsayalım ki dersimizin zamanı geldi ve toplantımızı başlatacağız. Bunun için ilk önce katılımcıların rahatlıkla sisteme dahil olabilmelerini sağlamak üzere buradaki Show Meeting Information'ı seçtim. Buradaki bilgileri olduğu gibi kopyaladım. Az önce açmış olduğum WhatsApp Web üzerinden katılımcılarımla bu içeriği paylaştım. Ve tekrar burada bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Ben burada Start'a tıkladığım anda kırk dakikalık sayaç başlamış olacak. kırk dakikanın sonunda Zoom bu toplantıyı sonlandıracak. Dolayısıyla ben burada Start demeden önce dersten yalnızca bir dakika ya da iki dakika önce giriş yaptığımdan emin olmalıyım ki dersimin süresi ziyan olmasın. Start'a tıklayarak giriş yapıyorum. Buradaki arayüzü de hızlıca tanıtmış olalım. Join with Computer Audio diyorum. Burada ben Manage Participants diyerek ve aşağıdaki chat'i seçerek grupta kimlerin katılımcı olduğunu görmüş oluyorum. Katılımcılarımdan biri bağlandı bile. Chat kısmında burada kiminle konuşacağımı, özel olarak katılımcı birle mi yoksa herkesle mi konuşacağımı seçebiliyorum. Buradaki seçeneklerde katılımcıların kendi aralarında konuşup konuşamayacağını tanımlıyorum. Hiç kimseyle konuşmasınlar, yalnızca benimle konuşsunlar, kendi aralarında da konuşabilsinler. Ben yalnızca benimle konuşsunları seçtim. İlk önce katılımcıma soruyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz rahatlıkla?
Merhaba, evet duyuyorum.
Çok güzel. Şimdi dersimize başlamadan önce ben sizinle ekranımı paylaşmak istiyorum. İki ekran kurmamın avantajını burada göstererek başlayacağım. Bu arayüzlü sayfayı paylaşmadığım veya paylaşmayacağım ekranıma kaydırarak başlıyorum. Artık böylece kullanıcılarımla paylaşacağım ekranda kalabalık yapmayacak bu görüntü. Yeniden o sayfayı önüme çektim. Share Screen diyorum. Share Screen'de yalnızca paylaşacağım ekranı belirledim. Toplantı kontrollerinin yer aldığı kısmı burada görebiliyorum. Burada hala bilgiler var. Şimdi Ekranı da paylaşmış oldum. İki alternatifi hızlıca size göstererek başlamak istiyorum. Boş bir internet sayfası açtım. Burada bir kodlama dersine dair hızlı bir özet göstereceğim. Öğrencilerimle beraber Google Colab sözcüklerini arattım. Karşıma çıkan ana sayfaya giriş yaptım. Burada File, New Notebook diyerek bir çalışma sayfası oluşturdum. Ve burada print merhaba dünya yazdım ve çalıştırdım. Sevgili katılımcımız, ekranı rahatlıkla takip edebildiniz mi?
Evet.
İlk ders uygulamasını buradan bu şekilde paylaşmış olduk. Benzer bir içeriği PowerPoint'ten de yapabileceğimizi hatırlatmak ve, ve uygulamalı olarak göstermek üzere bu sayfayı kapatıyorum. Ve bir PowerPoint dosyası başlatıyorum. Bir dersimizi açarak başlıyorum. Sunumumu başlattım. Evet, burada bir makine öğrenmesi disiplini olan derin öğrenmeyi öğrencilerine paylaşacağım. Bundan önce hızlıca bir konuyu hatırlatmakta fayda görüyorum. Makine öğrenmesi ve derin öğrenme yapay zekanın bir parçası. Yapay zeka algoritmaları kendisi yaratabilen, bir işi yapmak için gerekli algoritmayı kendisi bulabilen makineler anlamına geliyor. Bu yeteneği tarif ediyoruz yapay zekayla. Makine öğrenmesi de bu disiplinlerden biri. Derin öğrenme de bu disiplinin alt disiplinlerinden bir tanesi. Burada oluşturmuş olduğumuz yansıları, ilgili konuları öğrencilerle paylaşıp her bir slide üzerinde konuşmalarımızı rahatlıkla yapıp uygulamalarımızı ve slide üzerinden yürütülen derslerimizi rahatlıkla öğrencilerle paylaşabiliriz. Bu sırada öğrencilerimizin soruları varsa onlar da rahatlıkla sorularını sorabilirler mikrofonları açık olduğu için. Herhangi bir soru sormak istediğinizi varsayalım. Bana bir soru sorabilir misiniz?
E, Skalar nedir?
Skalar boyutsuz bir büyüklüğü ifade eder. Bunu güncel hayatta kullandığımız standart sayılar olarak da düşünebilirsiniz. Boyutlu hale geldiğinde tek boyutluyken biz bunlara vektör, iki boyutluyken matris, daha fazla boyutlu olduğunda da tensör diyoruz. Bu şekilde öğrenciler de size anlatırken size soru sorabilecekler. Ancak burada bir püf noktayı da size hatırlatmak istiyorum. Manage Participants ekranında öğrencilerinizin hepsi aynı anda sizlere soru sorabilecek veya kendi aralarında ders ile ilgili veya ders dışında sizinle beraber konuşabilecekler.
Bu da sizin dersinizi bozabilecek bir kavram olduğu için başta hepsinin mikrofonu açıktı. Ancak size yalnızca soru soracaklarında mikrofonu açmalarını başta onlarla bir kural olarak konuştuktan sonra bu ekranda Mute All diyerek tüm katılımcıların mikrofonlarını kapatarak dersi yalnızca sizin sesiniz üzerinden gitmesini sağlamalısınız. Bu ders disiplini açısından çok önemli. Şimdi sorusu olduğunda katılımcım kendi mikrofonunu açabilir. Lütfen mikrofonunuzu açıp yeniden sorunuzu sorabilir misiniz?
Skalar nedir?
Böylece sorusu olan öğrenci mikrofonunu açıp sorusunu sorabilecek veya benzer biçimde siz chat ekranını da sürekli takip ederek şu anda kullanmadığınız, daha doğrusu öğrencilerinizle paylaşmadığınız ekranda yazılı olarak da soruları alabileceksiniz. Ben anlamadığımı varsayarak sorunuzu tekrarlayabilir misiniz diye buradan katılımcıma soru sordum. O da soruyu bir kez de buradan yazarak bana cevap verecek ve böylece soruyu anlamamış olma olasılığı olan tüm katılımcılar da soruyu bir kere daha yazılı olarak takip edebilecek. Skalar nedir diye yeniden soruldu. Skalar boyutsuz büyüklükleri ifade eder. Şu ana kadar klasik anlamda gördüğümüz tüm sayılar buna dahildir. Boyutlu hale geldiğinde bir boyutluyken vektör, iki boyutluyken matris, üç boyutlu ve daha fazlayken tensör olarak bunları isimlendiriyoruz. Şimdi dersin sonlandırmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben Alt F dörde basarak veya burada End Meeting diyerek toplantıyı sonlandırabilirim. End Meeting for All dersem katılımcılarımın da dersten çıkmış olmasını sağlayacağım. Yalnızca Leave Meeting dersem ben çıkmış olacağım, kendi aralarında istedikleri gibi sohbet edebilecekler. Kendi aralarında soru paylaşabilmeleri açısından eğer dersi kırk dakikadan anlamlı şekilde erken tamamladıysak Leave Meeting'de çıkmak daha iyi olabilecektir. Kendi aralarında sorularını paylaşmaları açısından bu faydalı olacak. Ama eğer böyle bir durum yoksa, kırk dakikayı kullandıysak ve öğrencilerin bir sonraki seansa, oturuma rahatlıkla katılmalarında sorun yaşamamak istiyorsak End Meeting for All'da daha doğru bir seçenek olacak bizler için. Ben genel olarak End Meeting for All'u seçmenizi öneriyorum. Ben dersleri kaydettiğimi en başında takvimlerken sizlere göstermiştim. Burada Convert Meeting Recording diyerek bana kaydettiği dosyayı kullanılabilir bir formata dönüştürdüğünü şu anda gösteriyor. Dosyanızın büyüklüğüne göre bu dönüştürme işlemi biraz uzun sürebilecektir. Dönüştürme işlemi tamamlandığında bana bunun yer aldığı dosyayı açtı. Bu dosyada ben Zoom sıfır yazan videoyu açacak olursam dersimizi de kaydettiğimiz şekliyle rahatlıkla takip edebileceğim.
Burada ben Manage Participants diyerek ve aşağıdaki chat'i seçerek grupta bir makine öğrenmesi disiplini olan derin öğrenmeyi öğrencilerine paylaştım.
Evet, videoyu açtık. Videonun herhangi bir parçaları, videonun içinde herhangi bir parçaları kendim istediğim gibi seçerek bir öğrenci gibi dersimi tekrarlama olanağı da bu, bu şekilde bulabileceğim. Bu dosyayı paylaşmanız halinde öğrencileriniz ders içeriğini rahatlıkla tekrarlayarak yapacağınız sınavlara ve onların yapmaları gereken ödevlere daha rahatlıkla çalışabileceklerdir. Bu dersimizi de burada kesiyorum. Bir sonraki derste Google Classroom üzerinde öğrencilerle bu ders içeriklerini paylaşmayı göstereceğim.